Şimdi biraz bedenimizi rahatlatacak, esnetecek hareketler yapacağız. Hazırsanız eğer yine rahat bir oturuşa gelip kalçanızın altından oturma etlerini sıyırıp biraz daha dik pozisyona gelmek için yine minderle destekleyip kalçanızın altına leğen kemiği, omuzlar ve baş üst üste gelecek şekilde konumlandırıp hazır hissettiğinizde ellerinizi gövdenizin iki yanına serbest bırakıp avuç içleriniz karşıya bakacak şekilde nefes alırken kolları kaldırıp tavana doğru uzayıp nefes verirken yavaşça indirin. Nefes alırken kaldır, uza, nefes verirken indir. Kendi nefesinizle bunu eğer yerde oturmakta zorlanıyorsanız bir sandalyede de yapabilirsiniz. Sandalyenin ucuna oturacak şekilde aldığınız nefesle kaldır kolları, uza tavana doğru, hatta sağ ve sol eline sırayla uzanmayı deneyebilirsin. Nefes verirken eller gövdenin yanına. Bu hareketi yaparken omuzları rahat bırakabilirsiniz. Yani bu şekilde boynu sıkıştırmadan serbest kalacak şekilde ve kollar ne kadar kalkıyorsa o rahatlık içerisinde. Nefes alırken kaldır kolları, uza. Nefes verirken indir. Nefes alıp kaldırdığında elleri kenetleyip avuç içini tavana doğru çevirip uzayıp nefes al, kal burada, parmaklar esnesin. Nefes ver. Şimdi nefes alıp kal. Tekrar uzayıp gökyüzüne doğru. Nefes verirken sırtı yuvarlayarak elleri ileriye doğru iterek yani aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle omurgayı yuvarla. Ellerle sanki ileriye doğru bir şey itiyorsun. Al nefes, açıl. Ver nefes, yuvarla. Tekrar nefes alıp açılıp burada kolları çözüp omuzları rahatlatın. Şimdi başınızı, çenenizi göğüs kafesine düşürecek şekilde hafifçe öne doğru eğip nefes alırken yüzünüzü gökyüzüne doğru çevirin. Nefes verirken indir, nefes alırken kaldır. İyice gerilsin boynunuz. Hatta isterseniz şuradaki iki kemiğe parmaklarınızı yerleştirebilirsiniz. Nefes alırken açıp, nefes verirken başı öne doğru düşür. Nefes al, uza. Nefes ver, indir.
Şimdi son kez nefes al, açıl, nefes ver, başı indir ve merkeze doğru kaldır, elleri rahatlat. Şimdi çeneyi yine göğüs kafesine doğru düşürüp boyun, ense uzun kalacak şekilde nefesle nefes alırken yani çenenizin ucuyla yay çizdiğinizi hayal edebilirsiniz. Bir sağ omzunuza, sol omuzunuza doğru. Başı hiç kaldırmadan çene göğüs kafesine yakın. Yavaşça boynunuzdan gelen sesler varsa o seslere kulak verin. Ve şimdi başı merkeze getirip yavaşça başınızı yükseltin. Şimdi ellerinizi ensenin arkasında destekleyecek şekilde iki avuç içinizle boynunuzu avuçlayın ve başınızı yavaşça geriye doğru bırakın. Ağırlaşsın iyice ve yavaş yavaş yine aynı hareketi arkada yapıyoruz. Sağ omuza doğru çevirin, sol omuza doğru. Ve yavaşça ortaya getirdiğinizde başınızı kaldırın, elleri bırakın. Şimdi çeneyle birlikte, yani başınıza sanki ileriye doğru bir şey itiyorsunuz ve çekiyorsunuz. Boynunuzu rahatlatmak için yine boyun düzleşmesi sorunu yaşıyorsanız gün içerisinde yapabileceğiniz bir hareket bu. İleriye doğru itin başı, çek. İtin, çek. Ve son kez iyice uza, çek ve bırak. Şimdi sol elinizi sırtınızın olduğu yerden geçirip arkadan sağ dirseğinizi yavaşça yumuşakça yakalayın ve sağ omzunuzu aşağıya doğru ağırlaştırın. Ve başınızı sol omzunuza doğru ağırlaştırıp boynun sağ tarafında bir esneme arıyoruz burada. Ve nefesleri ta boynun sağ tarafına kadar yönlendirmek mümkün mü?
Ve burada isterseniz hafifçe çenenizi sol omzunuza doğru yaklaştırmayı araştırarak hareketin etkisini biraz daha arka tarafta hissedebilirsiniz. Nereye ihtiyacınız varsa belki başın tepesiyle sol çapraza doğru uzamayı araştırabilirsiniz. Yine bu hareketin etkisini değiştiriyor. Bedeninizdeki gerginlik hissine göre bu ayarlamayı yapabilirsiniz. Ve burada nefesinizde kalın. Nefes al, ver. 3 nefese tamamlayalım. Nefes al, boşalt, nefes al. Ve yavaşça başı ortaya getir, kolları çöz. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Yine bir omzu rahatlatalım, omuzları. Şimdi sağ elinizi sol dirseğinizi arkadan geçirip yakalayıp omzunuzu yavaşça aşağıya doğru ağırlaştırarak başınızı sağ omzunuza doğru ağırlaştırın. Ve o yine his araştırmalarını yapabilirsiniz. Çenenizi sağ omzunuza yaklaştırdığınızda ne oluyor? Başın tepesiyle uzamak istediğinizde ne oluyor? Hangisine ihtiyacınız var? Bunu fark edin ve nefesleri yönlendirin bu bölgeye. Nefes al, boşalt. Nefesleri unutmuyoruz. Nefes al, boşalt. Nefes al, boşalt ve yavaşça ortaya doğru gel. Şimdi eller yine gövdenin iki yanından nefes alırken kolları kaldırıp sağ eli çapraz ileriye uzatıp sol dirseği onun üzerine yerleştirip elleri kenetleyebiliyorsanız kenetleyin. Değilse parmaklardan destek alabilirsiniz. Sırt sırta gelebilir eller. Ve şimdi burada dirsekleri birazcık omuz hizasına doğru yönlendiriyoruz. Nefes alıp uzatıp tavana doğru nefes verirken yavaşça aşağıya doğru indirin. Nefes alırken kaldır, uzat, nefes verirken indir. Şimdi birazcık dirsekleri ileriye doğru uzatıp yavaş yavaş daireler çizmeye başlayın. Dirseklerin ucunu kalem gibi düşünebilirsiniz. Diğer tarafa doğru.
Kürek kemiklerinizdeki, çevresindeki hisleri fark edin. Ve şimdi sabitleyip göğüs kafesine doğru dirsekleri yaklaştırıp nefes alırken başın tepesine doğru uzayıp nefes verirken sırtı yuvarlayarak elleri dirseklerin arasına doğru düşürün. Başı. Ve 3 derin nefes alın sırtınıza doğru. 3 derin uzun nefes. Ve yavaşça tamamladığınızda doğrulup kolları çözüp şimdi çapraz diğer tarafı yapacağız. Nefes alırken kaldırıp kolları, bu sefer sol kol ileriye doğru uzanıyor çapraz bir şekilde. Sağ dirsek onun üstüne geliyor. Az önce tersini yaptıysanız şimdi yine değiştirebilirsiniz. Ve nefes alırken dirsekleri yukarıya doğru kaldırıp nefes verirken indirin. Nefes alırken kaldırın, nefes verirken indirin. Nefes alırken kaldır, verirken indir. Şimdi kaldırdığınızda burada kalın, dirsekleri hafifçe ileriye doğru çıkararak dirseklerin ucuyla daireler çizmeye başlayın. Aynı zamanda kürek kemikleri için bir masaj etkisi yaratıyor bu. Diğer tarafa doğru. Ve şimdi yavaşça ortaya gelip dirsekleri göğüse doğru yaklaştırıp nefes alıp başın tepesine doğru uzayıp nefes verirken sırtı yuvarlayıp başı serbest bırakmayı araştırarak 3 derin nefes sırtınıza doğru alıp burada kalmayı araştırın. Nefes al, nefesi boşalt, nefesi alın, boşaltın ve nefes alıp tekrar boşalttıktan sonra bir sonraki nefesle yavaşça doğrulup kolları çözün ve elleri kalçanın arkasında örüp omuzları uzaklaştırarak birbirinden kürek kemikleri yaklaştırıp göğüs kafesini biraz açmayı araştırın. Ve burada yine göğüs kafesiniz nefesle dolsun. Nefesinizin yarattığı hareketi hissedin bedeninizde. Kendinizi itip çekmeden, zorlamadan ve yavaşça kolları çözüp rahatlatın kendinizi.
Şimdi biraz burada gözlerinizi kapatıp kendinize zaman tanıyın ve bu yaptığınız hareketlerin bedeninizde yarattığı hisleri fark edin. Bedeninizi fark edin. Ve eğer vaktiniz ve olanağınız varsa yavaşça sırt üstüne doğru yatıp biraz dinlenmesi için bedeninize izin verin. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.